Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Şimdi pasta yapacağız.
Evet, bugün pasta yapacağız Nehir Su ile birlikte. Gördüğünüz gibi hazır kekimiz var. Onu açacağız.
Evet. Şimdi açıyorum.
Evet. Şu an Nehir Su bana yardım edecek.
Evet.
Açalım birlikte. Hop. Şöyle açalım.
Evet, açtım.
Aferin. Şimdi bunu altına koyacağız değil mi Nehir Su?
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi böyle katıyoruz.
Evet.
Burada sütümüz var arkadaşlar. Biraz süt eklememiz lazım üstüne yumuşaması için. Şöyle bir kaşık alalım. Evet, gördüğünüz gibi bunu biraz ıslatmamız lazım altını. Bugün Nehir Su ile çok güzel bir pasta yapacağız değil mi Nehir Su?
Evet. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi biraz taştı ama kusura bakmayın. Evet, şöyle çok güzel oldu. Şimdi krem şantimizi alıyoruz.
Evet. Aldık ya.
Açıyoruz. Dökeceğiz bunu, krem şantimizi.
Evet. Şimdi bitti. Hayır.
Evet, beyaz. Şu ikinciyi de dökelim.
Evet. İkinciyi döktük. Şimdi beşinci.
Evet arkadaşlar, böyle krem şantimizi döküyoruz. İçine ne kadar süt gireceğini ben de tam bilmiyorum. Şu an bakıyorum. Bir bardak süt istiyor içine. Evet, şöyle sütümüzü alıyoruz. Bir bardak sütümüzü katıyoruz. Şöyle. Şimdi makinemizi çalıştırıyoruz. Blender. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Krem şantimizi yaptık.
Evet. Şimdi koyuyoruz.
Çok güzel. Hadi Su. Evet, gördüğünüz gibi katı oldu.
Ya.
Şöyle üstüne sürüyoruz krem şantimizi. Şöyle. Krem şantimiz tam kıvamında. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi sürdük krem şantimizi.
Evet.
Şimdi muzumuzu alıyoruz süslemek için.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi muzumuzu soyuyoruz.
Soy. Evet.
Şöyle kabuklarını soyuyoruz.
Evet.
Şöyle tahtamızda kesiyoruz.
Öyle benim canımız çekti.
Aşkım benim. Oh, afiyet olsun. Evet, gördüğünüz gibi muzlarımızı kestik. Muzlarımızı diziyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi muzlarımızı dizdik buraya.
Evet.
Nehirsu'nun canı muz çekiyormuş. Muz verelim ona. Muzunu yesin. Evet. Şöyle. Alaşım. Şimdi çikolatalı krem şantimiz var. Onu halledeceğiz. Şimdi yapacağız. Paketini açıyoruz. Çikolatalı krem şantimizi koyduk. Yine bir bardak sütümüzü katıyoruz içine. Kıvamı tam alsın diye. Şöyle. Şöyle mikserimizi aldık. Çalıştırıyoruz yavaş yavaş. Evet. Çikolatalı sosumuz da hazır. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Kıvamın yerinde. Şimdi onları muzların üstüne sürüyoruz. Şöyle biraz daha alalım. İçinde çok güzel oldu. Evet, şimdi bu kekimizi alıyoruz. Kekimizi ıslatmamız lazım biraz daha. Şöyle biraz sütümüzü alalım.
Evet.
Şöyle sütümüzü aldık. Biraz bir kaşık almam lazım. Kaşığımızı aldık. Şöyle. Şöyle ıslatıyoruz. Çünkü yumuşak gelsin diye sütümüzü döküyoruz üstüne. Kıvamı daha iyi oluyor bunun. Şöyle gördüğünüz gibi ters şöyle katıyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi vanilyalı kremamızı yapıyoruz.
Evet.
Şöyle bir bardak sütümüzü alıyoruz.
Evet.
Şöyle sütümüzü katıyoruz. Şöyle.
Evet.
Şimdi bunu çırpacağız. Krema haline getireceğiz. Evet. Şöyle kremimizi de yaptık. Şimdi üstüne sürüyoruz.
Bunu.
Şöyle gördüğünüz gibi. Bol bol krema. Evet, gördüğünüz gibi krem şantimizi sürdük. Şöyle.
Evet.
Şöyle düz haline getiriyoruz üstünü. Şimdi Nehirsu ile birlikte bunu süsleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Nehirsu. Şimdi Nehirsu bana bunu açacak.
Ay.
Bana yardım ediyor. Şöyle bunları açıyoruz. Bunları göz yapacağız.
Yapacağım şimdi bunu.
Çikolatalı.
Nereye?
Şöyle bir tane de Nehirsu şuraya koyacak. Şuraya değil mi aşkım?
Şöyle.
Şöyle aferin sana. Şöyle aldık. Şimdi biz bunlarla burun yapacağız.
Evet. Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi. Gel Nehirsu, sen de al bunları. O sonra. Şöyle burun yapıyoruz. Rengarenkli. Şöyle gördüğünüz gibi biraz daha kalın yapalım burnunu. Şöyle.
Bak.
Şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi burun yaptık. Şimdi bunun için ağız yapacağız. Şöyle. Biraz daha kalın yapmamız lazım. Şöyle. Bunlar biraz daha küçük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle sarısından alalım. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle kaş yapıyorum pastamıza. Şöyle. Biraz da şöyle yapalım. Şöyle gayet bence çok güzel oldu. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bu pastamızı buzdolabına koyacağız. Bekleteceğiz. Kıvamına gelecek ve bunları yiyeceğiz değil mi Nehirsu?
Evet.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz lütfen like atın ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Evet. Çok seviyorum.